Altıncı sorumuzdayız. Şeker oranı %25 olan 180 gram şeker su karışımına 81 gram su 9 gram şeker ilave ediliyor. Yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur? Şimdi hemen şeker oranlarını bulalım. Geldim 180 gramın 25 bölü 100'ü şeker olduğu için bu şekilde yazdım. Ve buradan şeker oranını bulacağım. 25 ile 100'ü sadeleştirdim. 1'e 4. 180'i 4'e bölersem kaç yapar? 45 yapar. Yani 45 gram neyim vardır? Şekerim vardır diyebilirim. Hemen yazalım. 45 gram şekerim var. 45 artı ne kadar daha şeker ekleniyor? 9 gram şeker ekleniyor. Bölü diyorum, toplam karışım 180 gramdı. Artı şeker ekledik 9 gram. Artı diyorum 81 gram da su eklediğim için 81'i eklemek zorundayım. Buradan kaç oluyor? 54 bölü burayı topladığım zaman 90 artı 180 270 yapıyor. Her iki tarafı 27'ye bölebilirim. Yani 54 ile 270'i sadeleştirdim. Buraya 2, buraya 10 yazdım. Bu ifade 2 bölü 10'a eşit oldu. Yüzle çarpıp yüzdelik dilimi bulacağım. Buraya 10 yazdım. 2 çarpı 10'dan cevabımız %20 olarak bulunmuş olacaktır. Şeker oranım %20'dir. Cevabım B seçeneğidir.